Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlarla, dostlarla beraber en güzel yol serisi için sağda köşede görürsünüz, biraz sonra gelir arkadaşlar. Yolculuğumuzu yapacağız. Dilerseniz çıkalım. Aşkın devam edelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Teşekkür eder. İyi yolculuklar dileriz. Ahmet Kral Ahmet. Selektör atsaydın keşke. O Volvo. Volvo Kral Kod. Bak selektör atıyor ha Darwin. Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Bizde de Melester yaptık arkadaşlar. Kodlutır. Sinyal seslerini görüyorsunuz abi. Mükemmel sinyal sesleri. Renault tırı. Sky şeyi. Krone dorsesi var bu arada arkadaşlar. Bir de Volvo'nun direksiyonunu taktık. Gerçekten güzel bir tır oldu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bir de Zeynep, navigasyona Zeynep Hanım'ı açtım. Değişiklik olsun diye sesli navigasyondan. Aşkın var burada. Önü aşkın tutuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, dostlar, siz de hepiniz tekrardan eyvallah geldiğiniz için, videoya dahil ettiğiniz olduğunuz için çok
Sola dönmeye hazırlanın.
Rica ederiz abi.
teşekkür ederim. Gün doğumundayız, batımında değiliz. Geçen videoda gün batımına geldik. Bugün de gün doğumuna bir video çekelim dedik. Kardeşlerimizle beraber, dostlarla beraber. Hem iyi oldu, hem muhabbetli oldu abi. En güzel yol serisi için bir de ağaçlar falan var ya, gün doğuyor ya, 10 numara gözüküyor yani. Kuşlar falan daha yeme falan çıkıyor işte. Kahvaltılarını yapıyorlar. Biz de sabah çıkalım dedik. 80'e yükseltelim abi hızlarımızı.
Daha karnımızı doyurmadık ya.
Tamam abi.
Evet beyler, videoya selam göndermek isteyen var mı? Sevgilisine, halasına, ninesine, amcasına.
Ben YouTube kanalımın reklamını yapabilir miyim?
Tabii ki de yapabilirsin arkadaşlar. Ahmet Uçar YouTube kanalını takip etmeyi unutmayınız. I am perfect play man. <laughs> Lan ya.
Köprüden geçsek ha. Köprüden.
Abi şu o köprüyü ben İstanbul Fatih'te öyle bir köprü var. Su, eskiden su kanallarıymış o köprü. Su kanalları taşıyorlarmış o köprüde. Buraya geçince aynı böyle İstanbul Fatih'ten geçiyormuşum gibi hissiyat var abi. Ve çok mutlu oluyorum yani. Oyunda böyle bir güzel yerler var ama ve lakin adamlar Kalista Duisburg'da takılıyorlar ve banyoyu herkes. Abi gelin burada takılın, burada oynayın. Yani güzel olur. 10 numara olur.
Zaten güzeli güzel yapan insanlardır. Bu adam, siz burada takıldığın zaman adamlar da burada takılır. O, yeni yerler keşfeder. Yani çoğumuz buranın yerini bilmiyor. Yani çoğumuz buranın güzelliğini bilmiyor. Aslında Delici Sarı'da da güzel yerler var. Adamlar güzel yerler yapmış. Bak çam ağaçları falan yapmış. E gelin burada takılsınız, on numara olmaz mı abi? Olur. Videonda abone olmayı unutmayınız bu arada. Devam için like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Ulan Barış konuştun adam çıktı.
Nere çıktı? Oo, yok o.
Karşıdan geliyor.
Abi şöyle promosyu şey vardı. Ceylanlar meylanlar vardı. Hiç görmüş mü? Göstermişimdir videoda diye tahmin ediyorum. Selektör atıp sağ sol atıyor Barış. Can. Lan hala Barış diyorum ya. Ulan nereden dolan dedi mi? Ulan anlamış değilim ya.
Orada Adem abi bizim patronumuz sabah köründe gelin video çekiyor.
Sabah köründe video çekiyoruz arkadaşlar. Siz, sırf siz seyredin diye yani. Aşk olsun yani.
Bizim karnımız doyurmadı da fakiriz.
Yok oğlum, Köfteci Yusuf'ta doğururum. İleride köfteci... Lan reklam yaptım ha. Ay ağzıma tüküreyim. <laughs> Ben böyle reklam yaptım.
Ser dolar.
Lan ya. Abi beleşe reklamlar güzel olmuyor ya. Evet, Köfteci Yusuf'un <laughs> sponsor olarak.
Biz daha demin reklam yaptı ya benim kanalımda. O video çıkışında alacaklar.
Reklamını yapmayı unutma. Doğru yaptım değil mi reklamını?
Evet. Evet.
Tamam.
Adam nasıl geliyor şu Yusuf?
Ha bu arada reklamı yaparsan oraya yapınca
Oo delikanlı. Gelir abi, bizim Türkler gelir. Manyak manyak sürüyorlar.
bir sürü kanal çıkıyor. Değişik neyse ya. YouTube
Abi mavi logo varsa Ahmet Uçar'dır. Uçuyor göklerde.
Aynen. Yorumlarda link koyarım.
Yorumlarda linke koyarız açıklama kısmında arkadaşlar.
Abi
Onun kanalını da takip ederseniz sevinirim ama webcamsız yapıyor. Onu söyleyeyim.
bilgilendirme gibi.
Yıllardır beklenmiş aşkın var bende. <laughs>
Bak açarım.
Aman telif yedireceksin. Ay.
Sonra telif yersin, akıllı ol.
Aman aman aman. Aman abi aman aman aman. Abi yavaş girin ha. Abi şu dağa baksanıza, şu dağa ya. Ey kurban oldum Allah ya. <laughs>
Gerçekten bu yerlere gitmek çok isterim ya. Huzur buluyorum ya böyle yer.
O tır kayıyor. Rotarları çekince tır kayıyor yemin ederim ha.
Abi ben de daha demin kaydı. Dorse freniyle ben kaydım.
Ben dorse freni kullanmıyorum ya. Dorse freni sağ sola yalpattırıyor. Biraz deli ediyor beni ya.
Ben ETS hayatım boyunca ne motor kayanı ya da dorse freni kullandım.
Normal tren.
Ahmet sende Promos var mıydı?
Yok abi, bir haritada var.
Abi aslında var ya bak, Promos'u oynasan sen çok zevk alırsın Promos'un. Diğer arkadaşlar da öyle. Abi Promos gerçekten on numara bir harita. Toprak yollardan tut, kazalardan tut, tünellerden tut, köprülerden tut, sonra veren ana yollar, tali yollardan tut. Adamlar gerçekten yapmış yani Promos'u yani. 10 numara olmuş.
Ya abi haritasına bir şey demiyoruz da yani oyuncuları da.
Oyuncular tırt abi, ne bakıyorsun ya? Hıyar gibi oyuncular var ya.
Abi çift olsaydı çiftiniz var.
Aa, sorma ya. Abi adamlar üçlü dorseyle Kirkenes tırmanıyor abi.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamamdır Zeynep Hanım, sağa dönerim ben. I am perfect bile hemen. Siz Zeynep Hanım'ı açmadınız mı?
Yok abi.
Ben de cam <laughs>
Bizde Kovece yok. Ben de Kovece.
Abi Zeynep Hanım güzeldir ya. Ben Zeynep Hanım'ı seviyorum.
Papa Şiman diyor ben.
Vallahi mı?
Yani
<laughs> Onu ayarlayabiliyorsun.
adama böyle bir gülüyorsun ki ağlıyorsun sanıyorum.
<laughs>
<clears throat>
bakmıyorsa benim.
Bak benim gibi o da kodlama yapmış dorseye, Darwin yazmış. Bizim de şey Maltepe görüyorsunuz.
Kalkmıyor mu?
Yani
Kalkar abi kalkar.
ben konvoyu durdurdum ya.
Sen o şey Ahmet uçuyor. Ahmet uçar abi o.
Ya Kodlutır'la gelmedik diye de acı çekiyorum ben ya.
Abi kodlutır candır ya. Vallahi candır kodlutır ya.
Aynen.
Bazen diyorum ben de ya ama kodsuz tır da daha güzel oluyor yani. İnsan gerçekçiliği atıyor yani.
Seyir halindeyken Kodsuz'da daha güzel. Ben seyir yapacağım diye Kodsuz'la geldim.
Aynen öyle, aynen.
Burada 305 tırıyla gelmiş.
Tabii ki de abi aynen. Ya değişiklik her zaman iyidir. Ahmet alkolü kullanıyormuşsun gibi geliyor bana lan. Alkol mü aldın? Ha şey Darwin.
Aynen.
Darwin. Değil mi?
Abi
Darwin.
Harbi.
Darwin yapar abi.
Baba
Baba baba baba baba baba.
ben küçükken abinin
bak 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 bak.
Baba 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 baba.
Darwin sesli
<laughs>
<laughs> Bop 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 bop. Var var devam. Abi bak videoda durmayalım. Video çekiyoruz abi. İzleyiciler kaç milyon izleyicim var abi benim. Aynı abonelerimi gizliyorum ben.
yani.
Abi onlar da inşallah gelir arkadaşlar. Sizlerle beğenmeleri unutmayınız arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayınız. Aşağıda tıklayın gelin. <laughs>
Abi araba
Sesimizi biraz yükseltelim mi?
Olur yükseltelim.
ana yoldayız abi.
110 sabitiz. Sesli navigasyon kafayı yedi lan.
Oğlum drop yedi sessiz navigasyon ha.
Sağ çıkışı kullanın.
Heh, kendine geldi. Dedim ne oluyor lan sessiz navigasyon kendine. Aman abi dikkat edin aman.
Oo.
Şanzıman bug'a girdi değil mi?
Aynen öyle.
Ya abi bu tür hatalar oluyor ya. Duisburg'da anasını satayım frene basacağım diye frene bastım, bir baktım geri geri gidiyorum.
Sağa dönün.
Dedim ne oluyor, nereye gidiyor? Abi böyle ya 1.37 güncellemesi gerçekten sıkıntılı olarak geldi.
Gereksiz ya. Gereksiz bir de.
Ya şöyle gereksiz ya yok, sinyal kol sesleri güzel abi, ben beklediğim gibi. Güzel.
Ama abi yani yapacaklarsa her şeyi komple yapsalardı bence.
Abi aynen ha, aynen.
Çünkü
O sıkıntı vardı işte. Keşke 10 numara bir gelseydi, memnun olsaydı yani oyuncular. Korna sesleri falan sıkıntı abi.
benim arkamdaki
Korna seslerinden ziyade yani böyle bak sıkıntılara geliyor. Motor sesleri olsun. Yani farklı farklı şeyler geliyor. Sıkıntı ama olsun yani. Şükür 1.38'i de göreceğiz yani. Onda ilgili sıkıntıları fixleyeceklerini söylediler.
abo yavaş girin.
SCS'nin yönetimi orada bu yol harika bu arada.
Oo. Yavaş girin yavaş. Yavaş girin oraya.
E, Hemen rotarda çekelim abi.
Abi sağa doğru gidiyorum.
Oo, sahile geldik abi. Bikinili kızlar var sağ tarafta.
Oo aynen.
<laughs> Burada bak adam durmuş.
Abi bir iki dakika oluyor.
İki tane adam durmuş.
Vay kesiyor.
Baba.
Aa,
Çakallara bak çakallara.
<laughs>
Dürbünle kız kes, çakallara bak çakallara.
abi sen neredesin?
Arkandayım.
Yavaş.
Dümdüz gidin. Hiçbir yere sapmayın. Biliyorsunuz değil mi yolu? Abi var ya, size bir şey diyeyim mi?
Yavaş. Oo.
Bu yollar harika ya. Seviyorum ben bu yolları ya. Millet de inşallah görür de aa konvoy yapar yani. Lojistik kurucuları falan inşallah görür bu arada lojistik kuruculara. Selamlar sevgiler. Oğlum adam çiğneyecektin lan adam Ahmet. <laughs>
Abi çok hızlı girdi bu yarışa. Ne yapabilirim ki?
Lan ya.
Darwin yavaş gir Darwin.
La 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 la.
Baba bu Mercedes diye bak Mercedes diye. <laughs> Nasıl gidiyor?
Abi Mercedes korkarak gidiyor. O yöne yeni başlamış galiba.
Tek dorse, dorsesi olmayan, dorsesi olmayan.
Aynen ya. Niye öyle millet bilmiyorum ya. Aynen he. Tek dorse var, duramayanlar var abi, böyle olmaz. Hayda.
Adem abi sen şey devirdin mi?
Abi beni gökyüzüne fırlattın.
Gökyüzüne mi? Benim aynada sadece geriye
Beyler ben bir şuradan bir çıkayım da.
Yo girmedim mi?
Evet arkadaşlar. Ufak bir kaza oldu. <laughs> Tekrar geldik buralara. Hemen sağa çekelim abi. Güzel bir yolculuk oldu.
Son durağa geldiniz.
Son durağa geldik arkadaşlar. Videoyu da burada bitirelim, noktalayalım arkadaşlar. <laughs>
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Bak garanti veriyorum, orayı kesecek.
Arkadaşlar bir kez daha videomuzun sonuna. Lan ben ne diyorum?
Çocuk burada ölüyor, sen videonun sonuna diyorsun çocuk ölüyor çocuk.
Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.
<laughs>
Bring it back.